Oğlaklara geçiyoruz o zaman. Oğlakları ve yükselen oğlakları neler bekliyor?
Evet. Evet, Oğlaklar özellikle, eee, Mart ayının ilk haftası Balık, eee, işte on Mart süreçte özellikle iletişim çok ön planda olabilir. Eee, kardeş boğalar, bu konularla ilgili yeni, eee, gündemler oluşabilir. Beşine kadar olan süreçte ilk yarısı diyelim. Kı- çok kısa yolculukları artabilir, öğrenme, öğretme, anlatma, anlama, kendilerini ifade etme gibi konularda yeni farkındalıklar kazanabilirler. Eee, ve bu dönem ayrıca yine, eee, özellikle Mart, eee, Balık yeni ayında yükselen Oğlaklar, yani bu on Mart'ta, eee, onlar da bir kursa gitmek, kendilerini geliştirecek eğitimler almak için onlar için uygun zaman Balık yeni ayı.
Hı hı.
Sonrasındaki Terazi burcu ay tutulması, ayın on beşinden sonra, eee, Mart ayının sonundaki tutulma onlar için hedefleri, toplumsal kimlikleri, eee, kariyer hayatları, hırsları, başarmak istedikleri, eee, konularla ilgili önemli gündemler getirebilir. Gerçekten hedeflerini gerçekleştirmek için kendilerini sorgulayıp gerekli düzenlemeleri yapıp, eee, ve, eee, ulaşmak için sağlam ve kalıcı, eee, adımlar atabilirler ve, eee, sağlam ve kalıcı hedefler de belirleyebilirler kendilerine yükselen Oğlaklar. Zaten Oğlakların bu hayattaki en büyük, eee, motivasyon kaynakları kendilerine sağlam ve kalıcı hedefler kurmaktır ve o hedeflere aynı bir işte Oğlak'ın sembolik dağ keçisidir. O keçi, dağ keçileri gibi adım adım hiç yorulmadan o hedeflere, eee, giderler.
Evet.
Bu sebeple işte bu tutulmalar da Oğlakların bu yönlerini daha fazla ön plana çıkartmalarına, kendilerine yine böyle kararlı bir şekilde hedeflerine ulaşmak için, eee, gidecekleri böyle yeni, eee, yollar, hedefler oluşturmak için fırsatlar konusunda çatışmadan duygularını ifade etmek önemli. Bu tutulma gündemi yükselen Oğlak için böyle.
O zaman kovalara mı geçiyoruz hocam?
Eee, yükselen Kova'ya geçebiliriz.
Tamam, kovaları neler? Hı.
Eee, s- bu arada sesim son şeylerde çok takılmadı galiba, değil mi?
Evet, arada takılıyor ama o kadar da o, bu seferlik öyle olsun. Bundan sonra biraz daha dikkat ederiz.
He.
Hani o, e, internete daha yakın dururuz olmadı.
Tamam. Tamam. Olmadı. Evet, daha da yanıma getiririm yani yanıma taşırım. Ya bir de güya Hakan Bey, eee